Sevgili kardeşlerim, iki tane soruyla başlamak istiyorum. Hazır mıyız? Günde kaç saat uyuduğunuzla ilgili. Günde 7 saat ve üstü uyuyanlara uykucu desek. Bunlara ne diyelim? Çok uyuyan. Ya da yeterli uyuyan mı? Çok uyuyan ismini. 7 saatten az uyuyanlara, 7 saatten az uyuyanlara, yani ister yeterli yetersiz deyin, ister çok az deyin. Burada hangi ölçek var? Burada hangi ölçek var? Daha doğrusu sınıflama mı var, sıralama mı var? Burada sınıflama ölçeği mi var, yoksa sıralama ölçeği mi var? Bu soru sınavda çıkarsa uçarız. Çok azı sınıflama diyemeyiz. Ben Telegram'da buna benzer bir soru atmıştım. Eğer 7 saat ve üstü uyuyanlar çok, 7 saatten az uyuyanlar azsa çok aza göre biraz daha fazla mı? Bir üstünlük var mı arkadaşlar? Üstünlük var mı yok mu? Çok aza göre biraz daha yukarıda veya fazla anlamına geliyor mu? Geliyor. Geliyorsa sınıflama olamaz. Cevabımız ne olmalıydı? Cevabımız ne olmalıydı? Sıralama olmalıydı. Arkadaşlar sınıflamada hiçbir üstünlük olamaz. Kız erkek gibi, öğretmen doktor gibi. Hani sadece gruplama, medeni durum gibi veya sokak numaraları gibi, üniversitedeki numaralarımız gibi, okul numaraları gibi, kan grubu gibi. Üstünlük hani çok azdan biraz daha bir açıdan, saat açısından daha çok uyuyormuş işte. Doğru mu? Üstünlük varsa sınıflama değil. Mesela TC kimlik numaralarını sorsa ÖSYM size sınıflama mı derseniz sıralama. Bir üstünlük var mı? Benim TC kimlik numaram atıyorum Melek hocamın veya atıyorum Ali hocamın TC'sinden üstün mü? Değil. O zaman sınıflama dersin. Ama burada üstünlük var. Biraz daha fazla anlamına geldiği için cevabımız sıralama. Lütfen soruya böyle bakalım. Okey. Şunu soracak ama ÖSYM size. Şunu sormuyor bakın. Saati sormuyor ha, dikkat edin. 7 saati sormuyor. Buna isim vermiş. Saati sorsaydı iş değişirdi. Süre doğrudan ölçülüyor muydu? Süre doğrudan mı ölçülüyordu, dolaylı mı? Süre doğrudan ölçülüyordu. Doğrudan ölçmelerde hangi ölçek kullanılıyordu? Oranlı. Dolaylı ölçmelerde aralıklı. Burada süreyi sormuyor. Bak oranlı diyenler de Allah korusun gider. Saati sormuyor. 7 saat ve üstü uyuyana çok uyuyan. Bitti. Bunun işi bitti. 7 saatten az uyuyana az uyuyor. Artık diyor ki size uykuyu çok ve az diye nitelendirme. Burayla işimiz yok. Saate takılmayın. Burada da üstünlük var mı? Var, sıralama diyeceksiniz. Okey. Soruya nasıl yaklaşacağınızı öğrettim mi? Soruya böyle yaklaşın. Ya siz var ya benim dediklerimi bir yapı yapıverseniz, şuradan gidin, şöyle yapın dediklerimi yapıverseniz bu iş bitecek.